Videomuzda dört mezhebin önemli eserleri, önemli alimleri hakkında konuşmaya çalışacağız. Öncelikle Hanefi mezhebinden başlayacağız. Hanefi mezhebinin kurucusu Numan bin Sabit Ebu Hanife'dir. Kendisi hicretin 50. yılında Küfe'de dünyaya gelmiştir. Hicri 150. yılında Bağdat'ta vefat etmiştir. Hocaları arasında Hammad, Nehai, Alkame, Abdullah bin Mesud gibi kimseler vardır. Bazıları buna Hazreti Ali'yi, Abdullah bin Abbas'ı ekleyip Hazreti Peygamber'e kadar ulaştırmaktadırlar. Öğrencileri arasında meşhur olan hocalar, alimler Ebu Yusuf, İmam Muhammed, Züfer, Hasan bin Ziyad gibi alimler vardır. Bunlar içerisinde en meşhurları İmam-ı Ebu Yusuf ile İmam-ı Muhammed'dir. Ebu Hanife ile beraber bu iki imam farklı şekilde isimlendirebilmektedir. Özellikle dhbt sınavlarında bunlar karşımıza çıkabiliyor. Şu şekilde ifade edilmektedir. Ebu Hanife ile Ebu Yusuf Şeyheyn, Ebu Yusuf Muhammed İmameyn Sahibeyn, Ebu Hanife Muhammed Tarafeyn diye ifade edilmektedir. Bunun nedeni ise İmam-ı Muhammed, Ebu Hanife ile Ebu Yusuf bu mezhebin büyükleri, şeyhleri olması. Ebu Yusuf Muhammed'in ise bu mezhebin imamı, iki imamı, Ebu Hanife ile Muhammed ise tarafeyn, yani iki tarafını ele aldıklarından, yani iki tarafta konum bakımından biri mesela Ebu Yusuf ile kendi aralarında kaldığından dolayı, yani Ebu Yusuf ikisinin arasından kaldığından dolayı ikisi de tarafeyn, yani iki kenar manasında kullanılmaktadır. Ebu Hanife'nin yazmış olduğu bazı önemli eserler vardır. Bunlar şunlardır. El-Fıkhul Ekber, El-Fıkhul Ebsat, El-Ali vel Müteallim, El-Risale ilel Betti, El-Vasiyye gibi bazı önemli eserleri vardır. Burada El-Fıkhul Ekber ayrıyeten önemli, başka bir önemi vardır. Bu da kelam ilmine oranla ilk defa yazılmış eserlerden bir tanesidir kelam açısından. Ayrıyeten bunu biz kelam ilminde de, kelam dersinde de açıkladığımız üzere kelam ilminin diğer bir ismi fıkıhtır. İşte buna örnek olarak da Ebu Hanife'nin yazmış olduğu El-Fıkhul Ekber gösterilir. Maliki mezhebine geçmeden önce şöyle bir cümle kullanmak istiyorum. Biz burada normalde Hanefi mezhebinin bazı önemli eserlerini zikretmek istiyorduk. Ama Hanefi mezhebinin yazmış olduğu fıkıha dair eserler çok olduğundan dolayı bunu ben sona aldım. Önce Maliki mezhebi, Şafii mezhebinin yazmış olduğu bazı önemli eserleri zikrettikten sonra Hanefi mezhebinin önemli olan fıkıh ilmine dair önemli olan eserlerini zikretmeye çalışacağım. Maliki mezhebinin kurucusu Malik bin Enes'tir. Kendisi 93 yılında, Hicri 93 yılında Medine'de dünyaya gelmiştir. Hicri 179'da vefat etmiştir. Ben burada 179 ile 150 yani ölüm yıl dönümlerini ya da ölüm zamanlarını sarıya boyamışım. Çünkü bunlar önemlidir. Yani Ebu Hanife'nin ölüm vefatı, İmam-ı Malik'in ölüm vefatıyla beraber doğum zamanları önemlidir. Bunlar bazen karşımıza çıkabiliyor. Yine Malik bin Enes Medine'de dünyaya gelip Medine'de vefat ediyor. Hocalar arasında Nafi ve Cafer bin Sadık önemli bir pay alıyor. Nafi bu Abdullah İbni Abbas'ın azatlı kölesi oluyor. Cafer-i Sadık ise İmamiye mezhebinin, İmamiye, Şia'nın İmamiye kolunun önemli alimlerinden bir tanesi. Bazıları Cafer-i Sadık'ı Ebu Hanife'nin de hocaları arasında zikretmektedir. Öğrenciler arasında Abdurrahman bin Kasım, Esed bin Furat gibi bazı kimseler vardır. Eserlerine geldiğimiz zaman Maliki mezhebinin önemli eserlerinden bir tanesi Muvatta'dır. Bunu hadis ilminde de en önemli eserlerden bir tanesi zikredilir. Hatta şöyle anlatılır. Maliki mezhebinin kurucusu Malik bin Enes'in zamanındaki bazı yöneticiler ona bu Muvatta kitabını tek kitap, yani Kur'an'dan sonra en önemli kitap olarak olmasını teklif ederler. Ama bunu Enes bin Malik kabul etmez. Bu ve benzeri olaylardan dolayı Malik bin Enes'e biraz baskı olur. Hatta şöyle bir şey anlatılır. Musannef türünün en önemli eserlerinden bir tanesi Muvatta'dır. Yani ilk eserlerinden bir tanesi budur. Normalde Musannef yerine Muvatta ismi de verilebilirdi. Fakat bu siyasilerin Muvatta'ya karşı ya da Enes bin Malik'e karşı olan bu baskılarından dolayı bu isim tam olarak kullanılmıyor. Bundan dolayı Musannef türünün içinde Muvatta sayılıyor. Muvatta türünün, yani Muvatta eserinin en önemli eserleri ne, şerhleri nedir derseniz burada en önemli eser Abdülber'in yazmış olduğu iki tane eserdir. Bunlardan bir tanesi İstiskar, bir diğer yazmış olduğu önemli eseri ise Temhid'dir. İbni Abdülber'in yine. Burada İstiskar'ı Muvatta'yı fıkhi açıdan şerh ederken Temhid'de hadis açısından şerh ediyor. Bir diğer önemli şerhimiz Tenvirul Havalik yazarı olan Suyuti'dir. Bir diğer eserimiz de gördüğümüz üzere Zurkani yazmış olduğu Şerhül Muvatta'dır. Ama Muvatta ile adı çıkmış, yani önemli olmuş ya da zikredildiği zaman, Muvatta'nın şerhleri istenildiği zaman ilk akla gelen isimlerden bir tanesi Abdülber'in yazmış olduğu İstiskar ile Temhid kitaplarıdır. Biri hadis açısından, bir diğeri ise farklı bir açı olan fıkhi açıdan inceleniyor. Bir diğer önemli eserimiz Mudevvenetul Kübra'dır. Maliki mezhebinin önemli eserlerinden bir tanesidir. Yazarı ise Şahnun'dur. Bu ihtisas sınavlarında bazen şıklarda gelebiliyor. Şafii mezhebine geldiğimiz zaman Şafii mezhebinin kurucusu İdris Eşşafii'dir. Kendisi 150. yılda, 150. Hicri 150'de Gazze'de doğdu. 204'te Mısır'da vefat etti. Hocalar arasında hepimizin bildiği, az önce de söylemiş olduğumuz üzere Maliki mezhebinin kurucularından olan İmam Malik, Hanefi mezhebinin önemli alimlerinden olan Tarafeyn dediğimiz İmam Muhammed ya da Ebu Yusuf ile zikrettiğimiz zaman İmameyn dediğimiz İmam Muhammed bulunmaktadır. Yine hadis alanında uzman olan, hadis alanında alim olan kişilerden bir tanesi olan Sufyan bin Uyeyne de Şafii mezhebinin kurucularından olan İdris Eşşafi'nin hocaları arasındadır. Öğrenciler arasında Ebu Bekir el-Hümeydi, Ebu Sevir, İshak bin Rahuye, İbn-i Süreç gibi bazı kimseler bulunmaktadır. Eserlerine geldiğimiz zaman Şafii mezhebinin özellikle daha çok fıkıh usulü açısından önemli bir pay bulunmaktadır. Yani nasıl ki Hanefi mezhebi fıkıh alanında bir ileri seviyeye gitmiş ise Şafii mezhebi de daha çok fıkıh usulü açısından bir ileri seviyeye gidebilmiş. Daha çok onlar bu yerde pay sahibi olmuşlardır. Bundan dolayı da Şafii mezhebinin yani alimi ilk kurucusu olan İdris Eşşafi ilk fıkıh usulü eserlerinin yazarlarından bir tanesidir. Yazmış olduğu El-Um El-Risale kitaplarıyla bu ilme öncülük etmiştir. Bir diğer Şafii mezhebinin alimi olan İdris Eşşafi'nin yazmış olduğu ahkama dair Ahkamul Kur'an, İhtilafül Hadis'e dair yazmış olduğu İhtilafül Hadis eserleri önemli bir eserdir. Şafii'nin yazmış olduğu bu İhtilafül Hadis eseri de hadis ihtilafına dair yazılmış ilk eserlerden sayılır. Yine Şafii mezhebinde önemli olan iki alim vardır. Bir tanesi Gazali, bir tanesi İmam-ı Nevevi'dir. İmam Nevevi'nin yazmış olduğu Minhac kitabına bazı kimseler şerh yazmıştır. 5 tane benim önemli gördüğüm 5 tane şerh yazılmış. Burada ben 3 tanesini aldım, ele aldım. Bunlar da Heytemi, Remli, Şirbini. Bu üçünün almamın nedeni Şafii mezhebinde Heytemi ile Remli büyük bir önemli kimsedir. Şafii mezhebinde önemli kimselerdir. Ayrıyeten görüyoruz bazen tez yazarların bazıları Heytemi ile Remli arasındaki bazı hususlara dair tezler yazabilmektedir. Şafii mezhebinde büyük alimlerden iki tanesidir. Heytemi ile Remli. Şirbini yazmış olduğu Muğnil Muhtaç ise Şafii mezhebinde yani bu Minhaç eserine yazılmış en önemli eserlerden bir tanesidir. En çok okutulan da budur. Şafii hocalarımız, Şafii öğrencilere daha çok Muğnil Muhtaç üzerinden anlatırlar Minhaç eserini. Heytemi'nin yazmış olduğu şerh Tuhfetül Muhtaç, Şirbin'in yazmış olduğu Muğnil Muhtaç, Remli'nin yazmış olduğu Nihayetül Muhtaç'tır. Bu şekilde de Şafii mezhebini öğrenmiş oluyoruz. Hanbeli mezhebine geldiğimiz zaman kurucusu Ahmet bin Hanbel'dir. Hicri 164'te Bağdat'ta dünyaya gelmiş, 241'de de Bağdat'ta vefat etmiştir. Hocalar arasında Ebu Yusuf, Süfyan bin Uyeyne, İmam Şafii gibi alimler vardır. Az önce gördüğümüz üzere Süfyan bin Uyeyne Şafii mezhebinin kurucusu olan İdris Eşşafi'nin de hocasıydı. Ebu Yusuf Burada Hanbeli mezhebinin kurucusu olan Ahmet bin Hanbel'in de hocalığını yapmış. İmam Şafii de bunlar arasındadır. Öğrencilerine geldiğimiz zaman Hanbeli mezhebinin kurucusu olan Ahmet bin Hanbel daha çok Müsned eserinde de gördüğümüz üzere hadis üzerine biraz daha böyle ileri gitmiştir. Bundan dolayı daha çok öğrencileri hadis alanında uzman olan, hadis alanında meşhur olan kimselerden olmaktadır. Bunlar Buhari, Müslim, Ebu Davud, Darimi gibi önemli kimselerdir. Az önce söylemiş olduğumuz üzere Müsned türü olarak en önemli eserlerden bir tanesi Ahmet bin Hanbel'in yazmış olduğu Müsned eseridir. Ayrıyeten Ahmet bin Hanbel İlelül Hadis üzerine yazmış olduğu İlelül Hadis ve Ma'rifetür Rical, Mesail, Kitab-ı Zühd, Kitab-ı Teraccül gibi bazı eserleri bulunmaktadır. Hanbeli mezhebinde bir diğer önemli eser Hiraki'nin muhtasarı üzerine İbn-i Kudame'nin yazmış olduğu El-Mughni kitabıdır. Bir diğer Hiraki'nin üzerine yazılmış şerh, Zerkeşi'nin yazmış olduğu Eşşerh Alametin Hiraki'dir. Bu iki eser Hiraki'nin muhtasarı üzerine yapılmış şerhlerdendir. Özellikle İbn-i Kudame'nin El-Mughni'si çoğunlukla ihtisas sınavlarında karşımıza çıkabilmektedir. Bir diğer Hanbeli mezhebinde yazılmış eser Musa bin Ahmet'in yazmış olduğu El-İkna Haccavi deniliyor buna. El-İkna eseridir. Bir diğer bu dört mezhep dışında Zahiri mezhebinin kurucularından olan El-Mücelle yazarı olan İbn Hazm'dır. İbn Hazm El-Mücella eseriyle önemlidir. Hanefi mezhebine ait eserlere geldiğimiz zaman Hanefi mezhebinde Zahir-i Rivaye, Nadir-i Rivaye diye iki kısma ayrılmış en önemli eserler bulunmaktadır. Zahir-i Rivaye nedir? Nadir Rivaye nedir? Zahir-i Rivaye İmam-ı Azam ve talebeleri olan İmam Muhammed ve İmam Yusuf'un bizlere tevatür yoluyla aktarılmış olan görüşlerine Zahir-i Rivaye denir. Nadir Rivaye ise bizlere ahad yolla aktarılmış olan görüşlerine denmektedir. Zahir-i Rivaye Mesailül Usul da denilmektedir. Zahir-i Rivaye kendi arasında altı kısma ayrılmaktadır. Altıncı kısım daha çok ziyade olduğundan dolayı, ziyadeler eklendiğinden dolayı bunu beşe de indiren vardır. Birincisi El-Asıl. El-Asıl İmam Muhammed'in yazmış olduğu en hacimli ve ilk kitabıdır. Bundan dolayı buna Mebsut da denilmektedir. İkinci eserimiz Camius Sagir. Camius Sagir Ebu Yusuf aracılığıyla İmam-ı Azam'dan bize aktarılmış olan görüşlerdir. Buna Leknevi En-Nafi'ül Kebir adlı tek ciltten bir şerh yazmıştır. Camius Sagir'in üzerine Leknevi Nafi'ül Kebir diye tek cilt halinde bir şerh yazmıştır. Üçüncü eserimiz Camiül Kebir. Camiül Kebir İmam Muhammed'in direkt İmam-ı Azam'dan aldığı görüşleri içerir. Dördüncü eserimiz Siyer-i Sagir, uluslararası hukukla ilgili bir eserdir. Beşinci eserimiz Siyerül Kebir. Siyerül Kebir'in şöyle bir olayı vardır. Ne zaman ki İmam Muhammed Siyer-i Sagir'i yazdığı zaman bunun üzerine İmam Evzai şöyle bir eleştiri getirir. Küfeliler ne anlar bu işten? Yani uluslararası hukukla bir eser yazmışsın. Küfeliler bundan ne anlasın deyince İmam Muhammed bu eleştiri üzerine daha kapsamlı bir eser yazar. İşte bu eserin adı da Es-Siyerul Kebir'dir. Nadir rivaya geldiğimiz zaman bunlar daha çok sınavlarda bize Zahir rivayet daha çok gelir. Nadir rivayet daha çok eleyici şık olarak bizim karşımıza çıkabilmektedir. Nadir rivayet dediğimiz üzere ahad yoldan bize gelen İmam-ı Azam ve talebelerinin görüşlerini içermektedir. Bunlar kendi arasında iki kısma ayrılmaktadır. İmam Muhammed'in eserleri ve İmam Ebu Yusuf'un eserleri. İmam Muhammed'in eserleri El-Hucce ala Ehlil Medine. İmam Muhammed'in Medine dönüşü bazı fikirleri değişiyor. Değişmeyen fikirlerini beyan etmek için ya da İmam Malik'e karşı savunmak için 4 cilt halinde El-Hücce ala Ehlil Medine diye bir kitap yazıyor. Bir diğer eserimiz Kitabul Asar. İmam-ı Azam'ın rivayetleri çoğunlukla içeriyor bu kitapta. Kitabul Kesb, kazanç ve ticaret ile ilgili kitapları bir kitaptır. Yani içeriği kazanç ve ticaretle ilgili bölümler içermektedir. Bilgiler ihtiva etmektedir. İmam Ebu Yusuf'un eserlerine geldiğimiz zaman İmam Ebu Yusuf'un eserleri arasında iki tane önemli eser vardır. Bunlardan birincisi en önemlisi Kitab-ül Haraç'tır. Harun Reşit için yazıyor bu kitabı. Vergi hukukuyla ilgilidir. Bir diğer eserimiz İhtilaf-ı Ebi Hanife ve İbni Ebi Leyla. Bu ilk yazılan hilaf kitaplarından olması bakımından önem arz etmektedir. Kitab-ül Asar İmam-ı Azam'ın rivayetlerini içeren kitabıdır. Bu şekilde zahir rivaye ve nadir rivayeyi görmüş olduk. Hanefi mezhebinde bu zahir rivaye kitaplarını toplayıp bir kitap haline getiren Hakim-i Şehit Mervezi yazmış olduğu kitap El-Kafi. Bunun üzerine Serahsi, Şemsül Eimme Serahsi El-Mebsut adıyla bir eser yazıyor. Bunu şerh edip bir eser yazıyor. 30 cilt olduğu söylenir. Bunu da Serahsi zindandayken yazdığını ifade ederler. Yani bu çok önemli bir not. Hakim-i Şehit Mervezi'nin Zahir Rivayı tekrarlarını çıkarıp El-Kafi adlı eseri meydana getirmesi, Şemsül Eimme Serahsi bunu El-Mebsut adıyla şerh etmesi önemli bir nottur. Kuduri Hanefi mezhebinin en meşhur kitaplarından olan ve el kitapları da denilen, yani en önemli kitaplarından olan El Muhtasar'ı telif ediyor. Bunun üzerine 30'a yakın şerh yapılıyor. Bunlardan en önemli gördüğüm Meydani'nin yazmış olduğu Lübab fi Şerh'il Kitap adlı eserdir. Ayrıyeten bu Huduri dediğimiz El Muhtasar'ı çok önemli olduğundan dolayı bunun üzerine ikmaller, izahlar, deliller getirilmeye çalışıyor. Bunlardan en önemli gördüğüm iki tane eser vardır. Birincisi Alaaddin Es-Semerkandi'nin Tuhfetül Fukahası'dır. Ayrıyeten Semerkandi'nin öğrencisi olan Kasani Bedai'u Sana'i diye bir eser yazmaktadır. Her ne kadar bu eser Semerkandi'nin bir özeti ya da bir Yan tarafında ya da onun yanında bir eser olarak görünse de bu orijinal bir eserdir. Kendi başına önemli bir eserdir. Hatta Semerkandi'nin eserini geçmiş olarak itibara alınır. Yine Kasani'nin çağdaşı olan Merginani El-Hidaye adlı bir kitap yazıyor. Bu kitabı Şeybani'nin El-Cami'ü Sagir ile Kuduri'nin El-Muhtasarı'na dayanarak Bidayetül Mübtedi diye bir eser yazıyor. Bu Bidayetül Mübtedi'nin üzerine Merginani Hidaye eserini yazıyor. Bir daha tekrar etmek gerekir ise Şeybani'nin Cami'ü Sagir'i, Kuduri'nin Muhtasarı'na dayanarak Bidayetül Mübtedi'yi yazıyor Merginani. Ayrıyeten daha sonra bu Merginani'nin üzerine Hidaye adlı şerhi yazıyor. Bu Hidaye şerhi bizim için çok önemlidir. İhtisas sınavlarında çoğunlukla karşımıza çıkabiliyor Hidaye kitabı. Hidayenin üzerine de bazı şerhler yapılmıştır. Bunlardan 4 tanesini burada almışım. Bunlar İnaye, Binaye, Kifaye, Fethül Kadir'dir. Bunu ben aklımda şu şekilde tutuyordum. İnaye, inayet göstermek, önem vermek. Binaye, dikmek, kifaye yeterli, Fethül Kadir şeklinde inayeyi yani önem veren Baberti'dir. Diken aynidir, yeter diyen kullanidir. Fethül Kadir İbn Humam diye kendi aklımda çoğunlukla bu şekilde tutardım önceden. Yine Hidaye'nin içerisindeki hadislerin tahricini yani aslını göstermesi amacıyla yazılmış iki tane eser vardır. Yani tahric eserleri daha çok hadisin sıhhati açısından hangi kitaplarda bulunduğuna dair yapılan çalışmalardır. Bunda iki tane önemli alim vardır. İşte Zeylai ile İbn Hacer. Zeylai'nin yazmış olduğu Nasbur Raye, İbn Hacer'in yazmış olduğu Eddiraye önemli tahric eserleri arasındadır. Yine çok önemli olan bir eser, yani eserler diyeyim, Mutun-i Erba'a. Mutun-i Erba'a her zaman önümüze çıkabilecek, ihtisas yazılısı olsun, ihtisas mülakatı olsun, kesinlikle önümüze çıkabilecek bir sorudur. Burada dört tane önemli alim vardır. Mevsili, İbn Sa'd, Ebu Bereket en-Nesefi ve Tacü Şeria. Bu dört tane önemli alim şöyle kitapları yazıyorlar. Mevsili El-Muhtar adlı bir muhtasar yazıyor. Yine aynı yazar Mevsili yani El-İhtiyar li Ta'lil Muhtar adlı adıyla o muhtasarı şerh ediyor. Bu şekilde Mutun Erba'dan birincisi olan El-Mevsili'nin yazmış olduğu Muhtar, üzerine yazmış olduğu şerh de El-İhtiyar li Ta'lil Muhtar'dır. İkincisi yani ikinci Mutun Erba'dan ikinci olan önemli eserimiz Mecma'ul Behreyn'dir. Bu da Kuduri'nin El-Muhtasarı ile Nesefi'nin Manzumetun Nesefiyesini esas alarak telif etmiş olduğu bir eserdir. Üçüncü eserimiz Ebu Bereket en-Nesefi'nin Kenzut Dekaiki'dir. Dördüncü eserimiz Vikayetur Rivaye'dir. Vikayetur Rivaye yazarı olan Tacü Şeria'nın torunu olan Sadr-ı Şeria bu Vikayetur Rivaye'yi ihtisar ediyor. Nukaye adıyla Molla Aliyyül Kari Nukaye'yi Fethu Babil İnaye adıyla şerh ediyor. Bu notlar çok önemlidir. Bu özellikle Mutun Erba hakkında söylediğimiz, Hidaye şerhleri hakkında söylediğimiz önemli notlardır.
Yine sonradan bu aslında ben buraya almayacaktım. Bunlar biraz daha sorulmayan konular olduğundan dolayı burada ben almayacaktım videoma. Fakat bazı kimseler işte eksik bilgi aktarmışsın, bazı bilgileri söylememişsin gibi böyle eleştirilerden kaçınmak için bu konuma, yani videoma bunları ekledim. Bu da yani Fetava, Vakiyat, Nevazil kitapları. Bu daha çok işte Hanefi mezhebinin sonraki alimlerinin kendilerine sorulan sorulara karşı vermiş oldukları fetvaları içermektedir. Buna Fetava, Vakiyat, Nevazil kitapları da denir. Bu çoğunlukla ihtisas sınavlarına gelebiliyor. Ama sonraki eserleri ben kastettim. Bu not da önemliydi. Bundan sonraki notlar biraz daha ayrıntıya girmektedir. Bu türde yazılmış ilk eser, yani Vakıat, Fetava, Nevazil kitaplarıyla yazılmış ilk eser Ebu Leys Es-Semerkandi'nin yazmış olduğu En-Nevazil adlı eserdir. Yine Osmanlı zamanında yarı resmi hukuk külliyeti olarak önem arz eden bazı eserler vardır. Kadı, müftü gibi bazı kimseler elinden bırakmadığı, elinden her zaman ellerinde olan iki tane eser vardır. Bunlardan birincisi Molla Hüsrev'in Guralül Hukkam adlı eserine Duralül Hukkam adıyla yazmış olduğu şerhidir. Molla Hüsrev'in Guralül Hukkam adlı eserine Duralül Hukkam adıyla yazmış olduğu eserdir. Bir diğer eserimiz Multaka'dır. Multaka el-Ebhur de deniliyor. Bu da Multaka Mutun Erba'dan derlenen Multaka'nın şerhleri arasında önemli bazı eserler vardır. Bunlar da Mecmu'l Enhur ile Haskefi'nin yazmış olduğu Eddurrul Muntakası'dır. Bu eserler önemlidir. Bir diğer önemli eserimiz Şemseddin Timurtaşi'nin yazmış olduğu Tenvirul Ebsar'dır. Haskefi bunun üzerine Durrul Muhtar adıyla şerh ediyor. Bu şerhe iki tane haşiye yazılıyor. Bu haşiyelerden bir tanesi Tahtavi'nin yazmış olduğu Haşiye ale Durril Muhtar. Bir diğer haşiyemiz İbn-i Abidin'in yazmış olduğu Reddül Muhtar ala Durril Muhtar diye mezhepteki zayıf, sahih ve muteber görüşlere işaret etmesi bakımından İbn Abidin'in yazmış olduğu Reddül Muhtar önemli.